Selamün aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Ne yapıyoruz? Fındık diplerini çapalıyoruz ama bakalım olacak mı? Bir kısmını çapaladım ama neyle? Farklı bir şeyle. Ee, şöyle yapalım. Evet. Bunları bu şekilde gürün makinesiyle çapa yapıyorum. Hep beraber yapalım. Haydi. Evet. Şimdi gürün makinesinin çapa yapacağız. Bakalım şimdiki sistem olacak mı? Değerli ablalar, değerli kardeşler. Evet, böyle. Bir bıraksam gidiyor. Tozu dumana koyuyor vallahi. Misal ses oluyor ama. <coughs> Evet. Bunun devamını size e, ben vuracağım. Ama e, çok ses olduğu için. Evet. Ablalarım, kardeşlerim. Fındık diplerini ben gürül makinesiyle vurdum. Ama e, şöyle diyeyim. Elle yaptığımız çapayı yapmıyor. Sadece yüzeyini kazıyor. Bakın. Bu şekilde. Pinçeklere geldiği zaman sıkıntı oluyor. Yine de oldu be. Yine de hiç olmazsa dipleri hava al- alır yani. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bakın. Çiçekler, kuşlar, kuş sesi. Böyle var ya. Cennet, cennet. Vallahi cennet bahçesi gibi aynen. Evet, akşam yapmıştım bunları. Ee, videoyu fazla çekememiştim. Bitiş noktasını gösterememiştim sizlere. Karanlaştığı için. Bakın. Şimdi burayı yaptım. Yaptıktan sonra bugün de telimizi çekiyoruz. Tele de bir sistem uyguladım. Telimizin bir kısmı şuradan şu son kazıktan yukarı, yani e, son kazığa da gelmiyor. Bir kazık geriden yukarısı toprağın altında kalmış. Maalesef onu <clears throat> çıkaramıyorum. Oraya kadar telimizi kaldıracağız. Sistemimi de göstereceğim şimdi sizlere. Gerdirme yaptım. E, ne kadar gerdirirsem benim için daha iyi. Çünkü gevşek tel olmaz. Evet. Şöyle şöyle yanaştırayım ki bunu az daha e, gerdirmem lazım. Şu yan tarafı bağlamam lazım. Çünkü e, kaza engel, e, gazı yamultmaya başladı. Bakın.
Tel çekmek tek kişinin yiğidi değil. Şimdi ben de olsam gerçekten tek başıma bu teli çekemem. Çünkü e, gerdirmek gerekiyor. O yüzden ben dedim kafamdan böyle bir plan düzenledim. Dedim nasıl yapayım, nasıl yapayım derken bu sistem aklıma geldi. Ve bunu da uyguladım. Ve on numarada oldu vallahi. Şimdi çivilemeye geçeceğim. Ama yine olmayacak. Çünkü iki teli birden çektim. İki teli birden bağladım. O yüzden e, yarı yere kadar geleceğim. Tekrardan telleri ayırma yapmam lazım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sıkıntı yok. Ona da çözüm buluruz. Allah'ın izniyle. Evelallah. Şimdi ne yapıyoruz? Çivilemeye geçeceğiz.
Şöyle bir iki gazını çaktım alt tellerini. Şimdi devam ediyoruz tel çakmaya. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bu olmadı. Bunu buraya çakacağız. Evet. Evet. Oluyor, oluyor. Ama çok da güzel oluyor ha, gerili oluyor. Oluyor değil mi ablalarım? Tabii ki olacak. Biz niye hep uğraşıyoruz?
Burası çok şeyde olup kalmış. Ne yapıyoruz? Burayı buradan yapacağız. Oh. Alçak mı oldu? Sanki. Şurayı kaldırmam lazım. Heh, böyle iyi. İyi iyi. Güzel. Az daha şunu kaldırayım olmazsa. Burayı nasıl yapacağız bakacağız. Burayı da keseceğiz ya da tellerini. Aynen bu şekilde yapacağız. Şimdi aşağı inelim. Evet. Şimdi değerli ablalarım, üst tel bir saat gevşek kalır gibi oldu. Şimdi, şimdi ne yapıyorum? Ben buraya şimdi bunu çözdüğüm zaman bu tel bunu geri çekecek. Tel geri çekmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Buraya dayama vurmamız lazım. Çünkü bunun geri gitmemesi için. Hep beraber yapalım. Hadi. Bu bunun püf noktası. İnşaatçı abiler iyi bilir.
Çok güzel oldu. Burayı çaktım, burayı çaktım. Çünkü e, üstü kaldı. Şimdi ben bunu gevşetmem gerekiyor. Gevşettiğim zaman ne olacak? Geri kaçmaması için önlemini alacağız. Şimdi kameramızı karşıya alalım. Biliyorsun tek oldu mu böyle oluyor işte. Evet. Bu da iyi sıkışmış vallahi. Ama şimdi bunu gevşetmem gerekiyor. Bunu gevşetene kadar akşam olur. Allah çözmek için tam yarım saat uğraştım. Oh. İyi de yoruldum ama. Bak, evet. Tekrardan bir daha gerdirme yaptım şu anda. Evet, çaprazlarını da attım. Sağa sola yatmaması için. Evet, burada bayağı bir dolaşma olmuş tellerimizde. Onları çözeceğim şimdi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet. Gergimizi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Çiviliyoruz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapacağız? Dayamasını yapacağız.
Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, e, tel kısa geldiği için sistemi buradan uygulayacağız. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Sağlam değil. Estağfurullah. Buradan ayarlayacağız bunu. Nasıl bacağıma dolaşıyor görüyorsunuz değil mi? Bu olmasa var ya işim Arap. Vallahi. Buraya da yapacağım. Buradan ötesine tel aldığım zaman olmazsa ekleme yapacağım. Yine ek yaptığım yerler var. Oradan ötesini ek yapacağım yani. İnşallah kırılmaz. Vallahi. Şimdi Burada da e, takılan yerler var. Böyle kaldırmam lazım çünkü. Evet. Buraları kurtarmam lazım. On numara. Az daha gerdirirsem daha güzel olacak. Az daha gerdirmem gerekiyor. Aha. Dedim ya tel kırılmazsa çok iyi. Kırıldı. Maalesef çürümüş yine toprakta kala kala. Evet, şimdi bağladım tekrardan. Bu kadar sıktım, geriyi topla kaldıracağım. Bakın bakın. Kazık nasıl çıktı bakın. Buraya geldim. Telleri koparıyordum. Pat diye yukarı attı kendisini. Görüyorsun değil mi? Ya. Şimdi gideceğim geriden gevşeteceğim de. Şimdi bir daha şey yapacağım. Güçlendirme vuracağım. Yukarı atmaması için. Şimdi yaptık. Bakalım bir daha kalkacak mı? Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şu anda telimizi çektik. Yol boyunca gidiyoruz. Bakın. Nasıl olmuş? Ama çok güzel oldu vallahi. İki kişiyle olsaydım böyle bu kadar gergi şeklinde yapamazdım. Gırgırla gerdirdim ve yaptım. Burayı da Allah'tan bir şey olmazsa en son. Çünkü e, mikser yukarıya çıkma, e, pompa yukarıya çıkmayacağına göre e, bir deneyeceğiz. Çıkmazsa pompayı buraya kuracağız. Betonumuz geldiği zaman, ama şu anda halihazır hazırda bir şey yok. E, pompayı buraya kurduğumuz için burayı kapatamıyorum. En son. Burası en son. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, her taraf yemyeşil. Yemyeşil. Şu güzelliğe bakın. Değerli ablalarım. Evet. Saat de geçti. Bayağı bir zaman oldu. Ee, ezen dokundu. Öğlen ezeni dokundu şu anda. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Hoşça kalın. Bizimle kalın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hava da güzel. E, sabahtan soğuk gibi hissetmiştim. Dışarıya çıktım, sıcakmış. Ben de bu şekilde giyindim. Alacalı bulacalı. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.